Ben de istiyorum bundan. Vay canına! Kanalım var artık. Evet. Abone olun, like atın.
Ben de heyecanlıyım.
İlk videomu yükleyeceğim. Benim ilk videom. Ay yayınla.
Yayınladım.
Programa katılmak istiyorum Özgü. Bak, başvurdum.
Başvurdum. P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de nasıl creator olunur ayrıntılı bir şekilde Maya bunu size gösterecek arkadaşlar ve aynı zamanda Maya creator olmaya çalışıyor. Bakalım kabul edilecek mi? Maya creator mu olacak? Maya'nın yaptığı şeyleri uygulamalı olarak sırasıyla siz de yaparsanız arkadaşlar creator olma ihtimaliniz çok yüksek. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Özgü merhaba.
<laughs>
Ne kadar havalısın ya.
Aynen öyleyim tabii.
Vay, evinde çok güzel Özgü. Ben de istiyorum bundan.
Yani o yüzden işte creator olmaya çalışıyorum Maya'da arkadaşlar. Ha bu arada creator olursan ev, evlerimi geri alırım senden.
Benim bir sürü olacak ki zaten. Arkadaşlar bugün nasıl creator olunur onu göstereceğiz. Ben uygulamalı bir şekilde göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Bakın şimdi benim ismim böyle, değil mi? Normal, beyaz. Şimdi kreatör olunca aynı seninki gibi olacak.
Benimki gibi olacak.
Ay böyle olacak Özgü, sapsarı.
Ne oldu, kıskandın mı?
Ya olurum inşallah olurum, amin. Şimdi arkadaşlar ilk kreatör olmamız için bir kanala ihtiyacımız var. YouTube kanalına beş bin abone yeterli arkadaşlar.
beş bin. Sadece beş bin. Bu kadar.
Evet ama şimdi benim kanalım yok ya.
Hı.
Şimdi bir dakika bir dakika nasıl kanal bulabiliriz?
Ya.
Yeniden kanal açsam. Ha, yeniden kanal açsam.
Hayır Maya, onu beş bin abone yapana kadar.
Oo değil mi? Çok uzun sürer. Şimdi beş bin abone, beş bin abone, beş bin abone.
Hmm.
Özgü, aklıma bir fikir geldi.
Söyle.
Hani senin bir tane daha kanalın var ya.
Ay çok tatlısın. Ee?
Şey hani Özgüş Oyunda diye bir kanalın var ya, otuz bin abone. Özgü hani senin bir tane Özgü, Özgü hani senin Özgüş T V dışında bir tane daha kanalın var ya Özgüş Oyunda diye.
Hayır. Hayır. Yo yok. Yok.
Ya Özgü?
Bir tek Özgüş T V var.
Hayır, bir tane daha var.
Evet.
Özgü, o kanalı ben kullanayım mı kreatör olmak için? Ne olur, ne olur. Benim kanalım olsun mu? Ne olur.
Bak. Bak. Bak.
Ha?
Bak.
Ne?
Bak.
Ha?
Bak. Pışşı.
Ya benim kreatör olmam lazım ama.
Pışşı.
Özgü ne olur hadi. Lütfen.
Dalga mı geçiyorsun?
Lütfen.
Ha.
Verme bana, verme ama şey yap. Kreatör olmam için kullanayım ne olur.
Hayır.
Ne olur. Benim kanalım olsun. Özgü ne olur. Özgü ya ben şimdi yeniden bir kanal açsam olmaz ki Özgü, çok uzun sürer. Ben nasıl kreatör olacağım?
Ya tamam dur. Dönme.
Ben nasıl kreatör olacağım ama?
Sadece kreatör olmak için alabilirsin.
Ha.
Ödünç.
Ödünç mü?
Ödünç.
Tamam söz. Ödünç alacağım.
Söz mü?
Söz. Ama Özgü bir şey diyeyim mi?
Hı.
Benim kreatörlük başvurusu yapabilmem için kanalın ismini Maya yapmam gerekiyor. Evet ama öyleymiş.
Maya hani ödünç alacaktın?
Ödünç alıyorum Özgü. Geri veririm ne var? Ama şey Özgü bir şey daha söyleyeceğim.
Hı.
Benim kreatörlük başvurusu yapabilmem için profil resmini benim profil resmimle değiştirmem lazım.
Maya!
Ama Özgü vallahi öyleymiş Özgü.
Ne yapıyor? Neden? Allah Allah.
Ama Özgü olmayayım mı? Ya tamam. Madem senin için çok...
İyi tamam tamam. Gel.
Vallahi gerçekten mi?
Tamam sadece ödünç alacaksın.
Evet. Şimdi Özgü. İlk kreatör olabilmek için kanalımız... Özgü ciddi olur musun? Bir kreatör yapmaya çalışıyoruz.
Tamam Maya.
Şimdi ilk kreatör olabilmek için beş bin aboneye geçmiş YouTube kanalımıza video atmamız lazım değil mi?
Kamera bu. Evet.
Şimdi ilk videomuz ne yapacağız biliyor musun? Ben kurgu yaptım Özgü.
Hı.
Şimdi bu ev yeni ya. Şimdi ben şey diyeceğim. Arkadaşlar benim kreatör olmam lazım da. Bakın yeni moda evini tanıtacağım o yüzden sizlere. Bu videomu izleyin ki kreatör olayım, tamam mı? Hadi gelin diyeceğim.
Allah
Sen de peşimden geleceksin. Bu videonun starı benim, tamam mı?
Tamam.
Beni takip edeceksin.
Allah rızası için abone olun arkadaşlar.
Sen de böyle alkış yapacaksın. Abone olun. Abone olun. Tamam mı?
Ben de değnekle göstereyim mi etrafı?
Göster. Özgü bak şimdi ben şimdi kendi cihazımdan kayıt alıyorum, tamam mı?
Tamam.
Eğer kreatör olursam daha kaliteli videolar gelecek arkadaşlar. Hey. Tamam. Hadi reklamımızı da yaptık.
Sevimsiz.
Hadi Özgü.
Arkadaşlar bu arada sizin de bunları yapmanız gerekiyor kreatör olabilmek için.
Evet, video çekmeniz lazım.
Ciddiye alın. Evet.
Bekle Özgü. üç, iki, bir, başladı. Evet. Abone olun, like atın. Siz de Maya'nın kanalına yeni bir adım atın.
Gerizekalı.
Özgü susana beni rezil ettin ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir video çek.
Nereye gittin?
Videomuz bitti.
Nereye gittin?
Bitti bitti videomuz.
E sen neredesin? <laughs> Evet.
Ben gittim mi? Oh, çünkü orada İşimiz bitti Özgü.
<laughs> Tamam, geldim. İlk aşamamız video çekmekti.
Şimdi de videomuzu bilgisayara veya telefondan yaparsanız telefona aktarırsınız. Orada düzenleyip atmak.
Düzenleyip kanalınıza atacaksınız arkadaşlar. P K X D videosu.
Evet ama şimdi ben düzenlemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bakın aktarıyorum.
Evet.
Ay, cihazımdan aktarıyorum. Özgü kreatör olacağım.
Sevimsiz.
Ne? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar olamayacağının farkında değil. Ama siz bu aşamaları yaparsanız ve eğer hepsini uyarsanız creator olursunuz arkadaşlar, emin olun.
Olacağım. Olacağım. Olacağım kreatör bir kere.
Daha aşamalar göster
Olacağım.
Daha aşamalar göstereceğiz arkadaşlar. Hepsine uymanız gerekiyor. İlk aşamamız beş bin abone olmanız gerekiyor kesinlikle.
İkinci aşamanız video çekmeniz lazım.
P K X D videosu çekmeniz lazım.
Üçüncü aşamanız o videoyu kanalınıza yüklemeniz lazım.
Arkadaşlar şimdi biz biraz düzenledik hemen hızlıca.
Evet, aslında düzenlemedik ama düzenledik gibi oldu değil mi?
Şimdi kaydediyor.
Biz yap, ben yapmaya çalıştım. O yüzden biraz olmadı gibi oldu.
Yani arkadaş. Yani Maya yapmaya çalıştı.
Evet, şimdi videomun kaydedilmesini bekliyorum. Arkadaşlar siz videonuzu telefondan da düzenliyor olabilirsiniz değil mi? Bir sürü program var.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Ben de oradan yapabilirim. Aa, o kayıt olana kadar. Dur dur. Biz de bunu yapalım değil mi?
Ne?
Ha?
Aa, aman aman.
Bakın arkadaşlar, Özgür'ün diğer kanalı.
Ya biraz küçük kalmışım sanki.
O yüzden.
Hani.
Aa, evet ya. Şimdi bunun profil fotoğrafını değiştirelim değil mi?
İyi hadi.
Profil resmimizi düzenleyelim. Benim resmimi koyalım. Ama Özgü öyleymiş. Benim resmimi koymamız gerekiyormuş biliyor musun?
Ödünç alıyorsun.
Ödünç çalacağım Özgü.
Söz.
Ödünç çalacağım söz. Diyorum halde Özgü'nün kanalının profil resmi bu. Değiştiriyorum.
Ya Maya.
Kendi resmimi koyayım Özgü. Ne var, heveslendim.
İyi hadi.
Ne olacak, yazık bana ya.
İyi tamam, koy hadi koy.
Benim resmim vardı burada. Nerede o?
Allah'ım yarabbim şu harekete.
Bunu koymam bunu.
Ya Maya koy işte, ne şey yap.
Koymam. Ah.
Ya Maya git ya.
Açtım. Aa.
Ay sevimsiz.
Aa. Bak. Aa.
<laughs>
Aa, çok güzel. Değil mi? Bitti diyorum arkadaşlar.
Ya.
Bakın.
<laughs>
Benim kanalımın resmi bu. Sonra değiştiririm değil mi? Güzel oldu mu?
Aha, aha.
Ha? Şimdi bunu da değiştireyim. Değil mi? Her şey kreatör olmam için.
Evet Maya.
Ama ne yapacağım ki ben bunu?
Sadece ödünç alacaksın.
Bunu da değiştirelim Özgü. Tüh. Tüh Özgü.
Ya bismillahirrahmanirrahim.
Oraya da P K X'te koyayım mı?
Koy.
Ha?
Koy.
Dur ama.
Şunu... Aa!
Oha Maya yok artık.
Bak! Vay! Çok güzel.
Yok artık Maya. Bunu niye?
Nasıl yapayım? Böyle yapayım.
Ha, tamam büyüt büyüt.
Ay. Oldu bittiye gelince böyle oluyor Özgü. Yapacak bir şey yok Özgü. Bak.
<laughs>
Bak böyle.
Yok artık.
Bence çok güzel oldu. Ha. Aa, yastıkla abone ol. Şeyim varmış yanında, linkim varmış senin, biliyor musun?
Tamam Maya, onu da değiştirme.
Ve yayınla diyorum. Dedim. Ama üzülme, geri koyacağız senin resmini Özgü.
Aha.
E değişmedi.
Aha.
Değişti mi?
Gir bir daha. Yenile.
Kanalım diyeyim. Aa, Özgü çok güzel oldu. <laughs> Kanal adını nereden değiştiriyoruz ha?
Yok artık.
Özgü.
Allah belanı vermesin.
Aa, yeni video mu yayınladım bir saat önce?
Kanalı özelleştir yazıyor. Ama değiştirme bence şimdilik.
Buradan mı değişiyor?
Evet de yapma.
Maya koyayım ama başvuru yapacağız ya.
Yapmasaydı.
Bu arada arkadaşlar videomuz yükleniyor. Bakın çok uzun sürdü. Niye böyle sürdü Özgü?
Bilmiyorum Maya.
Ha?
Bilmem.
Arkadaşlar kanalın adını da değiştiriyorum.
Arkadaşlar çok e, şey olmaya başladı. Kanalımı ele geçirecek gibi hissiyat yaptı sanki bir tık.
Yok be. Hayır Özgü.
Ya bir şey olmaz değil mi Maya yani?
Bir şey olmaz.
Bozma ama her şeyi. Dur çok da şey yapma.
E adımı değiştiremiyorum.
Ee, dur aman. Aman. Aman temel bilgilere gir bakayım.
Buradan mı değişiyor?
Dur. Dur. Heh.
Aa evet, buradan değiştiriyormuş.
Ay yapma. Heh. Yapma. Elleme. Ay gözünün yağını yedim.
Özgü, kanalın ismi bu olsun mu?
Hayır sakın.
Aa evet, olmasın.
Ah, oh. Geri gir.
P K X D Maya olsun.
Ya!
Kullanıcı adım da Maya olsun değil mi?
Dön.
P K X D.
Instagram açsana kendine.
Ha.
Sana Instagram açalım mı?
Ha, kimse de almamış bak. Vallahi kimse almamış. Maya P K X D mi olsun, P K X D Maya mı olsun kanalım, kanalın ismi, senin kanalının ismi. Sonradan değiştireceğiz tabii. Ne olsun sence? Ha? Hangisi daha çok izlenir? Çok bir şey söylesene Özgü.
Maya P K X'de olsun.
Yayınlıyorum ve senin kanalının ismi benim kanalım oluyor. Ha yani ödünç alıyorum Özgü.
Kreatör olana kadar.
Evet.
Heh, kanala gitti.
Ha, ha, bak.
Ay. Çok şey oldu ama.
Kanalım nasıl oldu acaba? Benim kanalım nasıl oldu? Ay çok merak ediyorum.
Ya çok değişik oldu ama hiç alışık değilim ya.
Şimdi ilk videomu yükleyeceğim. Saat on. Arkadaşlar akşam on ama.
Akşam onda mı yayın?
Evet. Vay canına! Kanalım var artık ve otuz üç bin abonem var Özgü.
Maya'nın kanalına da Özgüş T V videolar atıyor.
Ya Özgü.
otuz üç bin abone! Benim iki yıl boyunca onun için uğraştım.
Çok güzel. Ah!
Videom yüklendi. Şimdi arkadaşlar böyle bir kanalınız var diyelim. beş bin aboneye geçip bir kanalınız var diyelim.
Varsayım yapıyorum.
Şimdi P K X D videomuzu yüklüyoruz.
Evet.
Çünkü kreatör olmak istiyoruz değil mi?
Yükleyelim. Evet.
Şimdi dosya seç diyoruz. Ve ah, Özgü çok heyecanlıyım.
Ay, ben de heyecanlıyım.
İlk videomu yükleyeceğim.
Artık bana ev verirsin değil mi hediye?
Burada mıydı? Veririm Özgü. Ama daha yapmadılar ki beni. Bakın arkadaşlar şimdi video yüklüyorum. Videomun adı.
Dur. Ee, Maya creator oluyor yaz. Dur ver bana.
Birlikte yazalım ama.
Tamam.
Özgü izlensin ama bak yapma öyle, tamam mı?
P K tamam Maya P K X'de. Maya.
Ye Maya'nın yeni ev turu de. Yeni ev turu de. Maya'nın yeni ev turu de. Özgü. Şey yap Özgü.
Evet.
Süpermen emojisi böyle.
Ya ne alaka?
Tamam Süpermen emojimi koy.
Kopyaladım Maya.
Tamam.
<laughs>
Ee, Özgü.
Ya çok tatlı. Ha bu arada arkadaşlar ben emojiyi bilgisayarda Google'a emoji kopyala diye aratıp bu siteye girerek aldım, buldum.
Ya Özgü öyle yapınca mı izlerler? Süpermen emojisi daha güzel olmaz mıydı?
Hayır.
O zaman geri git hadi.
Bakın arkadaşlar siz bunların hepsini kullanabilirsiniz.
Tamam Özgü emoji istemiyorum artık. Tamam şimdi açıklamaya gel.
Dur şey yapalım. Şöyle P K X'de de yazalım.
Ha.
X'de.
Aa Özgü senin videolarında hiç böyle olmuyordu.
Hı. Böyle işte.
Değil. Düz çizgi vardı.
Böyle.
Düz çizgi yap be.
Şunu mu diyorsun?
Hah evet. Tamam şimdi boşluk bırak. P K X D Maya yaz. Tamam açıklamaya geç.
Tamam. Aa bu ne ya?
Açıklamaya geç. Geç açıklamaya, o senin açıklama.
Ha, dur.
Arkadaşlar ben Maya. Hızlı yaz Özgü biraz.
Hı hı.
Kral P K X D oyununda kreatörlük başvurusu yapmak için çektim bu videoyu. Yazsana Özgü. Yazıyor musun? Tamam mı?
Başvurusu.
Yapmak için çektim bu videoyu. Bana bu videoyu izlerseniz ve kanalıma destek olursanız.
Maya!
Yazsana Özgü.
Arkadaşlar ben Maya P K X oyunda kreatörlük başvurusu yapmak için çektim bu videoyu.
Heh, kanalın izlenmesi çok olursa ve abone ve like ve bu videoyu çok paylaşırsın. Yazsana Özgü.
Çok olursa izlenmesi.
Ha, ha, abone, like.
Ne alaka Maya? Bir, virgül, virgül ekleyeyim.
Yazsana Özgü, benim açıklamam sana ne? Sana ne?
Virgül ek, ekleyeyim Maya.
Ekleme. Ekleme Özgü. Yazdım bakayım.
Abone.
Like.
Like. Like diye yazacağım görürsün.
Like. Tamam. Bol izlenme. Paylaşma.
<laughs>
Yazsana Özgü.
Eğlence.
Ya yeter!
Ya yaz, çok az kaldı. Dur. P K X D yeni güncelleme ev.
Ne alaka?
Mua. Yaz. Özgü yazsana. Tamam Özgü. Hah, hazır mı? Kaç dakika olmuş videom benim?
Ee, altı dakika elli bir saniye.
Olsun olsun değil mi? İlk video bu.
Yani.
Bakayım kontroller tamamlandı. Sorun bulunamadı diyor. <laughs> Dur, kapak resmimiz hazırlayamadık ya. Tüh. Neyse.
Böyle çıktı. Olsun, güzel çıktı ama.
Olsun, güzel değil mi?
Evet, devam ediyoruz. Kaydet diyorum.
Ha, dur, gizli değil.
Adı gizli de doğru.
Herkese açık de.
Herkes açık.
Ve ilk videomu yayınlıyorum.
Dur, başka bir şey yok değil mi başka? Ha, tamam.
Yok yok. Yaptık. Ve e, benim ilk videom.
Ya,
Ay yayınla.
yayınladım.
Yayınladık. Şimdi ikinci, üçüncü aşamam bu.
Hı, video yayınlandı. Dörde geçiyoruz.
Vay, kapat.
Ha, üç, üç doğru.
Üçüncü aşamaya geçtik. Ver şimdi.
Açıkla.
Şimdi en güzel aşamamız.
Ne?
Şimdi videomuzu yayınladık değil mi?
Hem başvuru.
Başvuru. Başvuru yapacağız. Ben kendi başvurumu kendim yapmak istiyorum.
Tamam, hadi yap bakalım.
Şimdi arkadaşlar başvuru yapmak için Google'a giriyoruz.
<laughs> Nasıl?
Buraya P K X D creator yazıyoruz. Kreatör. Kreatör.
Kreatör.
Kreators mu yazıyorduk yoksa? Ha işte şu şu.
Kreatör. Fark etmez. Evet.
Buraya giriyorsunuz. Bakın. P K X D Creators. Türkçe yapın hemen.
Türkçe, evet.
Hemen Türkçe yapın. Bunu mobilden de yapabiliriz.
Evet.
Şimdi programa katılmak istiyorum Özgü. Çok heyecanlandım.
Katılır. Neden P K X'de de öyle bir ev yok?
Yok.
Neyse.
Yaparız biz. Bak işte.
TikTok otuz bin takipçi.
Evet bak YouTube beş bin abone gördün mü?
Evet.
Kreatör olmak için. Benim, benim otuz bin abonem var, o yüzden katılabilirim.
Programa katıl.
Yani senin otuz bin abonen var. Olsun benim artık.
Ya bir dakika.
Şimdi buradan seçiyoruz.
YouTube.
Eskiden Instagram'da vardı ama artık yok değil mi?
Öyle mi? Ben Instagram olduğunu bilmiyorum. Ne ya? Gir hadi YouTube'dan devam et.
YouTube seçtim. Adınız diyor. Buradaki YouTube'daki adınızı soruyor.
Evet.
Evet, YouTube'daki adınız.
Maya yaz.
Neydi benim?
Maya P K X D.
Ha tamam. Yoksa P K X D Maya mıydı?
Ya bir Maya, Allah Allah.
Ha tamam. E-posta adresimiz dur. Evet.
Acaba ne?
Ha P K X D'deki tak. Aa Özgü benim numaram kaç? Ha başımıza gelenler Özgü.
Ya Maya bir git ya.
Evet şimdi takma adım Maya. Arkadaşlar Benim numaramı da değiştirdik. Özgü'nün Gmail'ine bağladık da ondan. Numarama bakacağım.
Dandik tablet almış.
Numaram kaç?
sekiz yüz yirmi dokuz
Evet.
dört yüz üç.
dört yüz üç. Aynısını buraya da yapıştırın arkadaşlar. Öyle yapın. Ben öyle yapacağım.
Evet evet.
Bakalım.
Bu insanlara kötü örnek oluyor.
Şimdi takipçiler beş bin ile elli bin arası. Evet, otuz bin çünkü.
Evet doğru.
<laughs> Çık oğlum o.
Tamam Mayacığım.
Aa, video bağlantısını istiyor. Değil mi, yayınladık ya.
Evet onu ver.
Hadi. Ay bakayım kaç kişi izlemiş ha? Ay kaç kişi izledi acaba? Oo, seksen altı kişi izlemiş.
İyi. Aa, dört dakika önce ama çok iyi.
Ben de like atayım da.
Ya ama kendi videosuna like at. Ben de öyle yapıyorum gerçi bazen.
Paylaş diyeyim.
İnşallah olursun Yağmur abla demişler.
Kopyala diyorum. Evet, dur şimdi yorumları da okuyacağım. Kimler yorum yazmış bakalım ha.
Evet. Ha, ilk dört dakikada yorum yazanlar.
Evet. dört dakika oldu daha hemen yorum yazmışlar. Canlar onlar, can.
Bir de cancıklar <laughs> var.
Şimdi o uygula diyor. Aa, anlaşmazlığı silin. Burayı boş bırakın ha.
Evet.
Pis orası. Puh. Bak, başvurdum.
Başvurdun.
Benim başvuru belgem bu Özgü.
Tamam dur fotoğrafını çekeyim.
Çek.
Bu an bir daha gelmez Maya.
Fotoğrafını çek.
Şöyle çekeyim. Arkadaşlar siz de bu dediğimiz adımları yaparak başvurabilirsiniz.
Evet, çok güzel oldu değil mi?
Evet şimdi yorumlar okuyalım mı? İlk beş dakika içerisinde sana...
Yenile sayfa yenile ama.
Evet ilk beş dakika içerisinde sana yorum atanlar. Bakalım kimlermiş.
Kaç like'ım var?
Bakayım.
beş dakika mı oldu?
altmış dokuz, evet beş dakika çok iyi.
Oo, beş dakika içinde ooo iyi like yapmışım ha, değil mi?
Tamam Maya. Oh.
Oo.
Evet inşallah olursun Yağmur abla, merak etme şu an güncelleme olduğu için yoğunlardır diyor.
Ya daha yeni başvurdum ki.
Tebrik ederim Maya, her zaman destekleyeceğiz seni demişler. Maya çok tatlı konuşuyorsun. Ay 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 Özgü çok tatlısınız. İkiniz de keşke görseniz bir mutluluk gelse.
Ya teşekkür ederim.
Neyi göreceğiz?
Kim demiş? Kreatör olduğumu be.
Ah.
Hiçbir şey anlamıyorsun sen ya.
Masum bozuk. Pelin demiş.
Özgü kendine yeni mouse al be. Evet başka?
Maya çok tatlısın ya demiş. Allah belanı versin.
Özgü şuradan yapsana.
Ha, mantıklı.
Hah.
Maya çok tatlısın ya yazmış. Maya çok tatlısın böyle kalp.
Ya teşekkür ederim. Ya teşekkür ederim.
Maya, Maya kanlı açmış.
Özgü burası benim kanalım olsun mu?
Maya kanal mı açmış? Benim niye haberim yok?
İşte açtım ya.
<laughs> Bu benim kanalım gerizekalı.
Ya benim. Aşağı in daha kim ya?
Aşkım ya sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun meleğim.
Ya teşekkür ederim.
Mayam kanalım mükemmel olacak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kaç
Ne?
Maya seni çok seviyorum.
Ya teşekkür ederim.
Maya. Maya seni çok seviyorum.
Aa. Mua.
Maya seni çok seviyorum.
Mua.
<laughs>
Ne Özgü?
Ya Maya çok tatlısın. Ben özel aboneyim özgüş T V.
Mua.
Maya kapatar mısın lütfen?
Kalp.
Ah.
Öyle mi kalp atılıyor?
Evet gerizekalı.
Hadi ya.
At hepsine sen.
Tamam.
Maya seni çok seviyorum, ne olur yanıt ver.
Yanıt.
Böyle veriliyor da vermeyelim şimdi.
Ben böyle yanıt vermiş olmadım mı?
Hayır.
Hadi ya.
Yanıtlaya basınca yanıt veriyorsun.
Okusana Özgü hepsini.
Maya'yı sevenler videoya pay atıp kanala abone olsunlar.
E?
Piki atıp. Bizlere verdiğin değer, değer için teşekkürler. Maya inşallah kreatör olur.
Ya.
Bunu çok isterim. Seni çok seviyorum.
Ya.
İnşallah Maya kreatör olur. Maya.
Ya.
Aa, dokuz saniye önce Maya çok tatlısın.
Ya.
İlk Yağmur abla seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Ne Özgü?
<laughs>
Şımartıyorlar beni. Şımaramaz mıyım ben?
Abone oldum, çok tatlısın.
Ya.
Maya is kreatör olursun.
Aa.
Ma Maya sen misin? Ana seviyorsun bu arada. Maya senin hayranın sabit.
Aa.
Maya seni çok seviyorum. Maya seni çok seviyorum.
Ne güzel çektim değil mi?
Maya kreatör olursun inşallah, Özge'ye rakip olacaksın.
Evet. Aa, yok ya. Yok be. Rakip olmayacağım.
Ne sesin kan ne senin kanalın artık.
Olacağım.
Evet senin diyoruz.
Şey arkadaşlar. Benim kanalım değil. Benim kanalım. Ha! Adını da değiştirdim. Videomu da attım. Ha! Herkes tarafından göründü de. Pa! Puh! Ben gidiyorum.
Bilgisayar hala ben.
Ha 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 ha!
Ay gerizekalı. Bilgisayar hala bende. Değiştirebilirim her an, değiştirmesini bil. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı istiyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.